Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir haberim var. Yeni bir hesap veriyorum. Ama ilk önce bunu yapmalısınız. Like atmalısınız ve her zaman destekliyorum yorumlara yazarsanız bu hesabı veririm. Ve beğenirim yorumlara yazdığınız hani dediğim şeyleri. Onları şey yaparım, ben beğenirim. Ama sadece tek kişiye diyeceğim bunu. Ve karakterleri göstereyim arkadaşlar.
Let's do this.
Şeyleri Nita.
Too pretty for pain. Don't mess with the bull. Woo! Let's go. Let your spirit soar.
I'm only here for the trophies.
El Primo!
Sweet sound. Hello, hello, hello. 100% certified. <laughs> My calculations are always correct.
Time to start a
Wham, bam!
Chew on this. Beautiful.
Here is your refund.
Go, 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 go! <laughs> Sick burn.
Woo!
Swim and slide.
First aid fury!
Oops! Sometimes a lady has to be the bad guy.
Arkadaşlar bunu vereceğim. Ama ilk önce dediklerimi yerine getirirseniz veririm. Hesap bu. Ve bay bay.